Erdal'cığım merhaba.
Merhaba canım.
Epey bir Antalya sıcağında terlemiş görüyorum seni.
Evet.
Hadi bakalım bize anlatır mısın şimdi karavan yapım sürecinde neredeyiz?
Karavanın %99'u bitti. Sıra geldi aracı resmi olarak motokaravana çevirmeye. Biliyorsun bu araç ruhsatta kapalı kasa kamyonet diye geçiyor. Bir panel van.
Hı hı. Evet.
O yüzden bunu motokaravana çevirmemiz gerekiyor. Çevirim işlemi şu şekilde olacak. Önce bu işle yetkili bir projeciye gideceğiz. Bize bir proje çizecek.
Hı hı.
Yaptığımız karavanın şekline göre bir proje çizdireceğiz ona. Daha sonra o çizilen projeyle TSI'ye gideceğiz. TSI'de yaptığımız işlemler standartlara uygun mu? Onu kontrol edecekler. İşte taktığımız camlar standartlara uygun mu? Ne bileyim tüp koyduysak tüpün deliğini açtık mı? Ya da işte TSI'nin istediği şeyler var. Dolap var mı? Yatak var mı? Masa var mı? Oturma alanı var mı? Depolama alanı var mı? Bunları kontrol edecekler. Daha sonra TSI'den onay çıktıktan sonra o evrakla TÜVTÜRK Muayene İstasyonu'na gideceğiz. Bu sefer de aracın muayene ile ilgili kısımlarını kontrol edecekler.
Hı hı.
Sonrasında muayeneden de geçtikten sonra TSI'den ve muayeneden aldığımız raporlarla birlikte herhangi bir notere gideceğiz. Eski ruhsatımızı vereceğiz. Motokaravan olarak yeni ruhsatımızı alacağız. Sonrasında motokaravana dönüştükten sonra bu aracı panelvanken ben trafik sigortası ve kasko yaptırmıştım. Onları iptal ettireceğim. Motokaravan olarak yeniden trafik sigortası ve kasko yaptıracağım.
Peki sigorta çok fark ediyor mu? Bunu belki daha sonraki bölümlerde de bir anlatabilirsin bize, değil mi?
Normalde çok fark ediyor sigorta ve kasko, fakat Ankara Sigorta karavanlara özel çok uygun fiyata trafik sigortası ve kasko kesiyor.
Hı hı.
O yüzden ben de trafik sigortası ve kaskoyu Ankara Sigorta'dan yaptıracağım.
Hı hı.
Hatta belki de panelvanken yani kamyonetken olan fiyattan daha ucuza çıkacak.
Onu da zaten daha sonra paylaşırız. Ne kadar mal olduğunu.
Evet, evet. Zaten ilerleyen bölümde hem aracın içini çekeceğiz, neler yaptık göstereceğiz. Bir de bugüne kadar ne kadar harcadık, neye mal oldu, onlarla ilgili de birer video çekeceğiz.
Tabii. Tabii.
O yüzden kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Bizleri de takip ederseniz çok çok seviniriz. Peki o zaman hadi bakalım kolay gelsin sana.
Sağ ol, teşekkürler. Şimdi projeye gidiyorum.
Tamam.
Ardından da TSI'ye.
Tamam, bay bay.
Bay bay. Yaptığımız karavana bir proje çizdirdik. Şimdi o projenin kontrolü için TSI'ye geldik. Gelirken herhangi bir evrak getirmiyoruz. Projeci bize bir kod numarası veriyor. Onu içeri söylediğimizde zaten bizim proje burada çıkıyor. Yani her şey online. Şu an döşeme altında TSI kontrol merkezindeyiz.
Heyecan var mı?
Biraz heyecanlıyım. Yani bakalım oldu mu olmadı mı? Yani her şeyi tam yapmaya çalıştım ama bakalım.
Bakalım, bekliyoruz.
Aracı şimdi muayeneye getirdik. Sıramızı beklerken muayene istasyonunun meşhur karışık tostundan yiyeceğiz.
Biraz erken geldik. Erdal'ın erken gidelim ne olur ne olmaz demesinden dolayı bekliyoruz. Sıramız daha 3'te. Sence geçecek miyiz sınıfı?
Yani bilmiyorum, içimde korkular var, şüphelerim var. Geçmeyebilirdi ilk seferde.
Aa, ne gibi bir şey olabilir ki mesela?
Her şey olabiliyor. Bir tane sinyalin yanmıyor o an tesadüf. Geç ettin de o an yanmıyor mesela.
Kontrol ettik onları. Onlar da bir sıkıntı.
Bir sefer otomobili getirdim. Tam istasyonun önüne koydum. Görevli araca bindi. Araç çalışmadı. Akü bitti.
Ay evet, hatırlıyorum onu.
Akü bitti. O an akü bitti. O zamana hiçbir şey yok.
Hatırlıyorum.
Burada akü bitti. Ya arabayı tekrar çalıştır dedi. Ya dedi geçemezsin dedi. Orada hemen birinden takviye yaptık aküyü. Öyle çalıştırdım. Öyle geçtik. Yani her şey olabilir. Yani yatağa koymadık ya.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet, numune demişim. Muayeneden geçtik.
Şimdi sırada noter var. Notere gideceğiz. Noterde de evrakları vereceğiz. Noter bize yeni ruhsatımızı verecek. Artık yeni ruhsatta motokaravan olarak geçecek. Şu an kamyonet olarak geçiyor şu anki ruhsatında.
Teknik olarak bitmiş oldu yani artık şu an, değil mi?
Evet, teknik olarak bitti.
Bütün prosedürler bitti yani.
Sadece notere gidip yeni ruhsatı almak kaldı.